Merhaba arkadaşlar. Bu akşam size ahir zamanın küçük alametlerinden ama çok önemli ve çarpıcı bir hikayesi olan, neredeyse nefes kesici bir film gibi bir hikayesi olan Allah Resulü'nün bize bildirdiği ahir zamanda gerçek İncil ortaya çıkacaktır olayının hikayesini anlatmak istiyorum. Öncelikle <clears throat> 1981 yılında Şırnak'ın Uludere ilçesinde bir grup köylü ava çıkar. Av sırasında köpekleri bir mağaraya girer ama uzun süre dışarı çıkmayınca bunlar şüphelenirler. Mağara çok derin bir mağaradır. İp yardımıyla mağaranın dibine inerler ve orada bir tane iskeletle karşılaşırlar. İskeletin göğsünün üstünde de böyle kocaman bir kitap, Ceylan derisinden yazılmış bir kitap bulurlar. Tabii ilgilerini çeker, tarihi bir eser olduğunu anlarlar. Hemen tanıdıkları o İbrahim Babat'ın babasıymış galiba. Babat aşiretinden bir grup köylü bunlar. Hemen ANAP Bitlis Milletvekili Kamran İnan'a ulaşırlar. Kamran İnan kitabı görünce çok değerli bir tarihi bir eser olduğunu anlayınca olay Turgut Özal'a kadar akseder. Başbakan Özal bunu anlayınca ve değişik bir dil olduğunu anlayınca tahmin ettiği gibi Aramice bir kitap olduğunu anlar. İncil olduğunu düşünürler ve İstanbul'da Türkiye'de sayılı Aramice uzmanlarından Hamza Hocagil Hoca'ya giderler. Tabii bu arada Genelkurmay ve Bordo Bereliler bu kitaba el koyarlar. Bu güvenli bir yere alırlar. Balmumcu'daki Bordo Berelilerin karargahına kitap götürülür. Koruma altındadır ve hoca da oraya her gün güvenlik altında tercüme için gider. Hoca bu kitabı okuduğunda kitabın Aramice olduğunu hemen anlar ve bunun ilk İncil'lerden olduğunu anlar. O çok ilginçtir. Mesela şu an Vatikan'ın elinde bile ilk İncil nüshaları işte 1. yüzyıldan sonra yazılmış Yunanca, Grekçe ve İbranice nüshalar vardır. Oysa Hz. İsa Aramice dilinde konuşuyordu. Çünkü o zamanki Yahudiler arasında Aramice yaygın bir dildi. Bu Aramice bir kitap. O ilginç. Yani hep bütün kilisenin tezlerinin de üzerinde orijinal ilk İncil ortaya çıktı. Neyse hoca bunu çevirmeye başlar. Der ki işte 120 sayfalık bir kitap bu. İncil Ceylan Deresi üzerine yazılmış. Ben bunun ilk 19 sayfasını çevirdim. İşte orada tevhidden bahsediliyordu. Tek bir Allah'tan bahsediyor. İsa'nın ne Allah'ın oğlu ne de haşa Allah olduğuna dair hiçbir şey yok. Sadece bir peygamber olduğu yazar. Hatta kitabın en son kapağının iç kısmında kime ait olduğu çok net bir şekilde anlaşılır. Orada der ki ben Havari Barnabas, işte Allah Resulü işte Peygamber İsa'dan, Allah'tan ona gelenleri tam olarak yazdım. Ne eksik ne fazla, hepsini yazdım.
İşte gök yıllarının 48. yılında bunu yazdım diyor. Neyse ve bu kitaptan 4 adet, 4 nüsha yazdım. Onları da gerekli yerlere gönderdim diyor. Tabii işin en önemli boyutu bu. Yani kilisenin elindeki kitaplardan daha orijinal gerçek İncil bu. Yani Allah Resulü zaten öyle diyor işte bize, buradaki ana mevzumuz bu. Ahir zamanda gerçek İncil ortaya çıkacaktır. Hadisi var. Bu Allah Resulü'nün mucizelerinden biri. Neyse bu kitaptan 4 tane olduğunu anlayan hoca tabi araştırmalara giriyor. Sonra İsrail'de Davut Aleyhisselam'ın Kudüs'teki krallık merkezinin harabelerinde bundan bir tane daha bulunuyor. Ve bunu bulan İzak Rabin'in kızı 1996 yılında hoca onunla görüşüyor. Kızı değil de torunu, kız torunu Victoria Rabin. Bu kadıncağız bunu görünce gerçek İncil olduğunu anlıyor ve iman ediyor, Müslüman oluyor. Çünkü orada hakikat yazıyor. Yani bizim tezlerimiz, Hz. İsa hakkındaki bütün tezlerimiz mutlak doğru bir şekilde ortaya çıkıyor. Kadıncağız Etiyopyalı bir şüpheli bir adam tarafından öldürülüyor. Yani inşallah şehittir diyelim. Sonra bu kitaplardan bir tanesini de işte bu kitabı da İsrail'de bulunan da Yunanistan bir Yunanlı şirket tarafından satın alınıyor. Muhtemelen Ortodoks Kilisesi bunu aldı ve bunu sakladılar, öyle oldu. Sonra kitaplardan biri Suudi Arabistan'da Taif'te bulunuyor. Taif'te bulunan şu an nerede olduğu bilinmiyor. Bir de Zaho'da bir tane bulunmuş, Irak, Kuzey Irak'ta. Onu da Vatikan hemen hızla satın alıp sakladığı söylenir. <clears throat> Bizdeki onların da işte kütüphanelerine de konulmuş. Bizdeki İncil'in yeri biliniyor. Ankara Medeniyetler Müzesi'ne götürüldü. Orada kilitli bir kasada duruyor. Neden hani Türkiye'de bunu tam çevirisi basılmadı? Onu tam bilemiyoruz. Bunun gerekçesini bilemiyoruz. Eğer basılsaydı belki daha iyi olurdu. Ama bununla ilgili bir hikaye daha var. Şimdi Havari Barnabas Kıbrıslıdır. Pavlus'la beraber işte Antakya, Konya ve işte Isparta, İzmir'e kadar olan tebliğ gezilerinden sonra o Kıbrıs'ta dönmüştür ve Kıbrıs'ta bir tebliğ faaliyetinden sonra vefat etmiştir ve mezarı da Kıbrıs'tadır. Hatta Kuzey Kıbrıs'ta, Dipkarpaz bölgesine yakın bir yerdedir. Orada derler ki işte Roma İmparatoru Zenon zamanında onun mezarı kazılmış, orada da bir İncil bulunmuş. Bu da mantıklı ve makul. Çünkü niye? O İncil'in yazarı, kendi yazarı illaki bir nüshasını kendisine saklamıştır.
Burada bu İncil bulunmuş. İşte Bizans sarayına götürülmüş. Orada İstanbul'un fethinden sonra bu İncil tekrar alınıp yani Müslümanların eline geçmesin diye kütüphaneleri kaçırdıklarında Roma'ya, İtalya'ya götürüldüğü söylenir. Oradan da Avusturya İmparatoru'nun aldığı söylenir. Sonra Kutsal Roma İmparatoru Alman merkezli Prusya İmparatorluğu'na geçiyor. Ondan da İngiltere'ye geçiyor ve İngilizler 1907 yılında bu İncil'i basma kararı alıyorlar. Sebepleri ne? Onlar Papa'ya ve Katoliklere olan nefretleri yüzündendir. Yani çünkü onlar Protestan, aralarında bir düşmanlık var. Basıyorlar hani bunlar yalancı, sahtekar olduğunu ortaya koymak için. Ama çok ilginç bir şekilde piyasaya çıkar çıkmaz, tıpkı basım çıkar çıkmaz bir gecede Vatikan bunların tümünü toplatıyor. Daha doğrusu satın alıyor. Ama iki tanesi ele geçmemiş. Bu iki tanesini de Amerika'ya satmışlar. Amerika'da Kongre Kütüphanesi'ne koymuşlar. Aradan çok uzun yıllar geçiyor. Yani 1978'e kadar bu kitabın bir daha baskısı yapılmıyor. Bakın ne kadar büyük bir Vatikan baskısı var. Görüyorsunuz. Ki bu kitabı Allah onlardan razı olsun. Birkaç Pakistanlı Müslüman Amerikan Kongre Kütüphanesi'ni gezerken bu İncil nüshalarını görüyorlar ve hemen mikrofilmlere çekiyorlar. Mikrofilmlere çekip bu filmleri Pakistan'a kaçırıyorlar ve orada deşifre edip basıyorlar ve bütün dünyaya yayıldı şu an Barnabas İncil'i. Vatikan bunu duyunca hemen dedi bunu Müslümanlar yazdı, sahte bir İncil falan filan. Aslında sahte falan değil, gerçek bir İncil'dir. Çünkü bu bizimkilerle hemen hemen, yani Türkiye'de ve diğer yerlerde bulunanlarla aynıdır. Çünkü Barnabas'ın mezarından çıkmıştır bu İncil. Kendisine ayırdığı kendi asıl İncil'idir bu anladığımız kadarıyla. Zaten metinlerde muhtemelen birbiriyle örtüşüyor. Hoca bunları deşifre ettiğinde söylemiş zaten. Yani ben orada tevhidi gördüm. İşte son peygamberin bağlarının olgun başaklar gibi olduğu yazıyor ve benzeri şeyler yazıyor. Hatta son Mesih'in son peygamber olduğu söyler. Neyse, tam tevhidi şeyden bahseder. Anladığımız kadarıyla işte o günden, yani 1907'den 1978'e kadar Batı'da dahi bunun baskısının engellenmesi aslında onun gerçek İncil olduğunu gösteriyor. İşte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bize ne demişti? Yani küçük alametlerin, kıyametin küçük alametlerinden bu olay ama çok önemlilerinden birisidir. Ahir zamanda gerçek İncil ortaya çıkacaktır demiştir ve bu olayı bilfiil gözlerimizde gördük ve gerçekleştiğini gördük. Diğer bölümlerde devam etmek üzere. Şimdilik Allah'a emanet olun arkadaşlar.